Akçataş Tekstil erkek gömlek üretimi üzerine İstanbul Osmanbey'de tekstil sektörüne hizmet vermektedir. Firma yurt içi ve yurt dışında önemli bir pazar payına sahiptir. Firma sahibi Yılmaz Selvi'yi ziyaret ederek sektördeki çalışmaları hakkında bilgiler aldık.
Firma başlığımız Bruno Umberto Gömlekleri diye sadece gömlek üretip ve satıyoruz. 2004 senesinde patentini aldık. Türkiye ve yurt dışına satıyoruz.
Firmanın ürünleri iç pazarda kurumsal firmalar ve mağazaların yanı sıra yabancı müşterileriyle buluşuyor.
Bizim firmamız üçe bölmek gerekirse %30'u Türkiye içindeki kurumsal firmalar, %30'u mağazalar, butikler, %40'ı da yabancı müşteri.
Yılmaz Selvi konuşmasında Uzak Doğu'da üretimi yapılıp Türkiye'de satışa sunulan ürünlerin tekstil sektörünü olumsuz etkilediğini ifade etti.
Bazı markalar var, yerel markalarımız var. Bunlar Çin'de, Bangladeş'te, Hindistan'da üretim yapıp Türkiye'de satıyorlar. Ve bunu ucuz üretim yaptıkları için Türkiye'de ucuz satıyorlar. Bu da Türkiye'deki yerli firmaları etkiliyor. Özellikle orta ve küçük firmaları etkiliyor.
Yılmaz Selvi son olarak bundan sonraki hedeflerini dile getirdi.
Biz firmamızı büyütüp gömleğin yanı sıra pantolon ve tişört gibi şeyler eklemek istiyoruz. Ürün yelpazesini genişletmek istiyoruz. Parakendeleşmeyi şu an için düşünmüyoruz. Ama firmayı büyütmek istiyoruz.
Yeah, I just haven't met you yet.